Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Panenka, Trivela, Trivela ve bir dakika arkadaşlar bir şey daha vardı ve
Ne demek? Doldu mu? Koyarım. Yağlı kırktan sonra ne olacak?
yok, ay yok yok şu an çekmiştik hatta.
O dolapta bir şey var.
Gelecek, hepsi aynı anda gelecek arkadaşlar o videoların.
Parça şey yok.
Ee, başka neydi?
Dolabı boşa.
Panenka dedik, Trivela dedik.
Yani buraya sığmadı zaten.
Bir de serbest vuruş.
O beyazdan ağaçları
Serbest vuruşta doksan nasıl vurulur? Bu. Şimdi arkadaşlar ilk önce Palenka'yı gö- Palenka'yı gösteriyorum arkadaşlar.
Ağaçlardan koy içine. Kim yapar ver. Bir şey söyleyeceğim. Onun odasında kalsın mı?
Top.
Ya o da alıyorsun yani. O orada olur mu?
Acı.
Arkadaşlar topun burasını
Sen şimdi baba ya. Of ne olur o zaman.
Çalışma masası, çalışma
ayağınızla şöyle durun
şey.
Beş eksi beş bin lira için değer beş bin lira düş doğru.
göstereyim arkadaşlar. Ayak içi yapacağız arkadaşlar.
Değer mi beş lira kullanmasına?
Şu şekilde.
Bana geçme saçma.
Gördünüz mü? Mesela bir palenkaydı. Bir tane daha geliyor. Burada. Topun altına gireceğiz.
Kullanılması var ya.
Altına girdikten sonra da arkadaşlar altına girdikten sonra da
Kestiremez miyiz? Kestiremez. Komple bütün şuraya bir karış kestirdim, direkt ben monte ettim.
topu sert bir şekilde değil, yumuşak bırakmamız gerekiyor.
Ölçüsü olmaz ya.
Yani şu şekilde izleyin arkadaşlar. Şöyle aslında bu tek dokunuş gibi.
Ben
Top, gördünüz mü arkadaşlar? Topun altına giriyorum. Top havaya kalkıyor. İzle. Bu ama şu anda kalkmadı, izle. Bu. Bu kadar. Ondan sonra serbest vuruş vardı. Ama serbest vuruşu sonra saklayacağım, Trivela'yı göstereceğim. Mesela şu anda bir tane yaptım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ayağınızın burasıyla topa dönerek şu şekilde, yani şu şekilde.
şimdi
Bakın göstereyim. Ayağınızın dışıyla arkadaşlar vuracaksınız.
Bir para yapmıyorum.
Şöyle mesela göstereyim.
sana bir şey söyleyeyim mi?
Geri çekildim, çekildim, çekildim.
Şöyle kazan
Aynen bu şekilde. Hatta kameraya da vurdu.
Zaten onlar olmadı, giymedim ben,
he?
Kameraya da vurdu arkadaşlar.
olmadı.
Ve atacağım
Şimdi bir de size serbest vuruşta göstereceğim.
Ben ne yapayım ben? O da olmadı. Olmadı.
Ee, heh.
bir yani.
Arkadaşlar sağ ayaktaysanız şöyle atmanız gerekiyor.
otuz sekiz bin lira.
Topun dönüşünü gördünüz mü?
Öyle yapmamız gerekiyor. Eğer ki arkadaşlar e, Panenka gibi atarsanız olmaz. Yani kaleci bu şutu tutabilir. Bakın. Falso atmak istiyorsanız arkadaşlar Ronaldo'nun bir tane taktiği var. Topla buraya koyuyor. Geçiliyor. Üç adım. Üç adımdan sonra geliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde geliyorsunuz. Pas. Falso. İzleyin şimdi. Gelişini çok güzel çekiyorum bu arada ben. Hop geldi. Ya, bir saniye.
Tabii orada indirim var.
Top dursun bir.
Bir de bir yüz elli yüz elli bin liraya.
Dur, bir. İki. Üç.
Evet, O da en lüksünden.
Üç adım.
En lüksünden Zeynep
Gördünüz mü arkadaşlar?
bin liraya falan yüz elli.
Ben size Trivela'yı da gösterdim arkadaşlar. Herkese bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay amigos.